Yağmur yağıyor. Ne olmuş bize böyle? mister Cat uyan uyan.
Ne oldu Roblox Cadısı?
Halimize bak, turuncu olmuşuz.
Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş.
Evet, çok havalı olmuşuz gerçekten. Bunun anlamı ne biliyor musun?
Ne bunun anlamı?
Bugün renk challenge oynuyoruz.
Oley.
Yani ne yapıyoruz? Turuncuya basmadan bir gün geçirmeye çalışıyoruz.
Hadi başlayalım bakalım.
Başlayalım. Öncelikle kafamızın üstünde turuncu bir şey var. Ona çarpmamamız lazım. Kıyafetlerimiz sayılmıyor arkadaşlar. O bize bugün hangi renge basmayacağımızı gösteriyor. Böyle şuradaki halıya basmadan hop her şeye geçtim. Dışarıya bu kadar bakabiliyoruz.
Gerçek.
mister Cat şuna bak.
Dışarıda yağmur ya.
Belki aynen belki şuradan şöyle geçersem birazcık dışarıyı izleyebilirim. Ama çok dikkatli olmamız lazım. Hop tamam. Evet, burada turuncu hiçbir şey yok. İstediğimiz kıyafeti seçebilir. Kasamıza para koyup çıkarabiliriz.
Evet.
Şimdi şöyle.
Her yer.
Ay, neredeyse değiyordum mister Cat. Şuradan bir aynaya bakalım ya. Oo, çok havalı olmuşum. Sen de bak.
Oo, ben de çok havalı olmuşum.
Ya tuvalete gidemeyeceğiz mister Cat. Kapı turuncu. Ne yapacağız?
Nasıl, nasıl yapacağız? Buradakini kullanalım.
Burada yok ki.
Yok.
Hemen duşa girelim. Günümüzü başlatalım. Oh, şöyle baloncuklar çıkıyor. Mis gibi olalım. Tamam. mister Cat de orada keyfine bakıyor. Şuradan şöyle zıplayarak ellerimi yıkasam. Foşur foşur ellerimi yıkayayım. Oh, mis gibi oldu ellerim. Yüzümü de yıkayayım şöyle. Ay, neredeyse değiyordum arkadaşlar.
Dikkat et, dikkat.
Şuradan <gasps> değdim. Bir canım gitti. Evet. Bir kere daha değersem öleceğim arkadaşlar. Şuradan hemen saçlarımı yapayım güzelce. Makyajımı da yapayım. Hmm. Bugün turuncu bir makyaj yapacağım arkadaşlar. Saçlarımı da güzelce tarayayım. Yeni uyandık. Oh tamam. Evet mister Cat hazır mısın? Aşağı iniyoruz.
Klasik hemen şuradan bir ne bakayım ya. Ne kadar güzel oldu makyajım. Bunu size de göstereyim bakın. Turuncu bir lip gloss sürdüm. Şimdi aşağı inelim.
Benim bak.
Evet. En zor kısma geldik. Mutfağın ortasında turuncu kocaman bir halı var arkadaşlar. Şimdi kenarlardan gidip yemek almak için buzdolabını açmaya çalışacağım. Hmm.
Değiyordu az kalsın.
Turuncu çikolata yiyemeyiz. Pizzanın da turunculukları var. O da olmaz. O yüzden ben bir tane pankek alacağım. Fanta da içemeyiz. O da turuncu. Ne yapacağız ya?
Ben de dondurma alacağım.
Tamam. Şimdi masaya da oturursak ki elimizde yerse. Çok dikkatli oturmamız lazım.
Bitirdim.
Değiyor, değiyor, değiyor. Ama bu sayılmaz. Kalktım hemen, kalktım hemen. Şimdi dışarıda yemeğimizi yiyelim mister Cat. Dışarıdaki masaya geçmemiz lazım. Şöyle kenardan bir, iki. Geçtim.
Ben de geçtim.
Şimdi burada kahvaltımızı yapalım bir güzel. Çünkü bu challenge'ı tamam, tamamlamak için tamamen bütün günümüzü düzgün bir şekilde yaşamamız lazım. Kahvaltımızı yapmalıyız, elimizi yüzümüzü yıkamalıyız. Bir günde ne yapıyorsak aynısını yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Oh, şimdi mis gibi kahvaltımızı da yaptığımıza göre birazcık hamak keyfi yapalım. Oh be, ne güzelmiş güneş. Güneş sayılır mı mister Cat ya? O sarı ama ya, sayılmaz bence.
Evet. Yine sarı bir turuncu.
Evet, şimdi birazcık burada böyle hamak keyfi yapayım. Şimdi de mister Cat hamak keyfi yapsın.
Biraz da ben yapayım.
mister Cat hamağa sığamadı ya.
Oo. Ama birazcık küçükmüş.
Sen birazcık büyüksün bence mister Cat.
Ama çok
Bayağı kaslısın ya.
Evet ya. Spora başladım.
Evet evet, çok güzel olmuşsun. Hadi şimdi devam mister Cat. Evin etrafında bir tur atalım böyle. Oo, evimiz ne güzel ya. Güzel manzarası var.
Manzarası gerçekten çok.
Şöyle evin önüne de bir çıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir evimiz var mister Cat'te. Evimiz turuncu olabilir ama bu challenge'ı yapmak için çok güzel bir yer.
Evet bence de.
Şimdi burada biraz oturalım.
Bahçe manzaramızı izleyelim. Güzel Brookhaven'ımızın tadını çıkaralım biraz.
Karşıdaki turuncu ağaçlar bizim evimizde yok. Çok iyi bence. Olsa da yiyebilirdik çünkü. Turuncu yapraklı ağaçlar var karşıda.
Nasıl yok ya? Gel bir bakalım bahçeye, yok mu gerçekten? Kırmızı varmış bizde. Hmm, evet. Turuncu ağaç yokmuş.
Evet, turuncu ağaç
Hadi bakalım mister Cat, buradan tekrar eve. Ay ne, neredeyse değiyordum ya. Her yer turuncu arkadaşlar. Çok zor değmemek gerçekten. Değil mi mister Cat?
gerçekten gerçekten çok zor. Her yer turuncu, her yer halılar, kapılar, hiç kapılardan içeri geçemiyor.
Evet, şimdi televizyon vakti geldi. Turuncu bir şey izlememiz lazım. Aa, kediler ve köpekler çok tatlılar. Onları izleyebiliriz. Dur ben de yanına geleyim mister Cat.
Bence de çok tatlı.
Oh şöyle. Şu yavru kedilere bayılıyorum ya. Çok tatlılar.
Ben de köpeklere, köpek kurda benziyor.
Evet, köpekler de çok tatlı gerçekten. Hayvanları çok seviyorum ben. Sürekli onlara mama alıp onları besliyorum. Sen de yapıyor musun mister Cat?
Evet evet ben de yapıyorum. Ben de çok severim hayvan.
Evet, hayvanlara hiç zarar vermememiz gerekiyor arkadaşlar. Onlar çünkü çok tatlı küçük canlılar. Onları onlara uygun mamalarla beslememiz gerekiyor. Herkes evinin önüne bir kap su koysa, bir kap mama koysa onlar için çok iyi olur.
Gerçekten çok iyi
Öyle. Hadi bakalım şimdi aşağı katı gezme zamanı. mister Cat, burada da kocaman bir halı var ya. Çok dikkat etmemiz lazım. Böyle yapışa yapışa geçsem. Oh geçtim.
bir şey değil mi?
Ah mister Cat, ne yaptın?
<laughs> Evet yapabildim.
Uçtun mu ya? Oh geçtik buradan. Çamaşırları çalıştıralım. Sonra annemiz bize kızmasın. Annemiz yoruluyor. Onlara yardım etmeliyiz. Annemize ve babamıza her zaman yardım etmeliyiz arkadaşlar. Bir şey yakmayalım. Şimdi alev falan çıkar. O da turuncu olur. Gel yukarı geri çıkalım mister Cat. Ya gerçekten evimiz böyle turuncuyken çok tatlı olmuş.
Geldim.
Ben çok beğendim ya.
Ben de çok beğendim ya. Her yer turuncu.
Evet. Gel şimdi dışarı çıkalım yine ön kapıya şöyle kenardan.
Evet, çok güzel bir evimiz var. Arkadaşlar gerçekten bence çok güzel bir renk challenge oldu. Bugünün rengi turuncuydu ve ben turuncuyu oynarken çok eğlendim. Siz eğlendiniz mi? Lütfen yorumlara en sevdiğiniz rengi de yazmayı unutmayın. mister Cat, senin en sevdiğin renk hangisi?
Benim mavi.
Hmm, benim de mor. Belki bir dahaki videolarda sizlerin en sevdiği rengi renk challenge olarak çekeriz arkadaşlar. Bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Bu arada like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkürler. Bizi izlediğiniz için de teşekkür ederiz. Ve bir dahaki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.